Avrupa Birliği dedi ki biz bu haritayı tanımıyoruz.
Yunanistan'ın Doğu Akdeniz tezlerini Amerika Birleşik Devletleri bile ciddiye almadı.
It's another thing to
Türkiye'ye karşı Yunanistan'la ortak tatbikatlar yapan, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin silah ambargosunu kaldıran Amerika Birleşik Devletleri, Atina'nın Doğu Akdeniz tezleri olan Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olmadığını açıkladı. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olduğunu düşünmemektedir denildi.
Josep.
Açıklamada ayrıca Avrupa Birliği'nin de Sevilla haritasını hukuki bağlayıcılığı olan bir belge olarak görmediğinin altı çizildi. Amerikan Büyükelçiliği'nin açıklamasında deniz yetki alanlarının uluslararası hukuka dayalı olarak ilgili devletler arasında varılan mutabakatla karara bağlandığı hatırlatıldı. ABD, diyalog ve müzakere anlayışını şiddetle desteklemekte, Türkiye ve Yunanistan'ı istikşafi görüşmeleri en kısa süre içinde yeniden başlatmaya teşvik etmektedir ifadeleri kullanıldı.